Dun dun dun. Merhaba. Şimdi bunların içine bakacağız. İlk önce bundan başlayalım. Nokia iki yüz on altı. Bu ne? Hmm, içi boş. Boş. Neymiş? Neyse, buna bakalım. Bunlar mermi var diye hatırlıyorum. İçine bakmasak daha da iyi olur. Yemek yiyenlere özür dilerim. Burada defterim var. Oku oku bitmez. Bu defter bitti. Böyle. Bitti. Burada futbol kartlarım var. Parfüm. Nokia. Ee, ilaç. Tesbih. Fenerbahçe. Anahtar. Bunu arkadaşım verdi. Bu da yüzük. Bir dakika. Evet, kapattım. Şunu koyalım. Ana, hadi. Tek elle olmuyor ki. Tamamdır. Babaannem verdi bunu. Ne verirsen eline, o da gider seninle. Kur'an gibi bir şey var. Rastgele anahtar var. İstanbul pide börek gözleme evi başkanın yeri. Başkasının yeriymiş. Bunun işte boş. İşte diğerlerinde böyle. Şunu koydum. Hadi. Ah. Ben şunu bir açayım da geleyim. Evet, burada da futbol kartlarım var. Bu var.
Bu var. Rastgele göstermeyeyim, hemen böyle göstereyim ben. Bu var. Bu var. Kaleci var. İki tane kaldı. Böyle var. De böyle var. Şu anda en yükseği bu. Burada özel tarifim var. Hemen göstereyim. Hmm, yumurta tarifim. Videoyu durdurup da bakabilirsin sonra. Neyse. Bu da madalyam. Küçüklük şeyim. Samsung. Burada Nokia'm var. Batarya. Şarj makinesi. Tesbih. Süs tespihi. U S B. Bu da şişmiş batarya. Bu da U S B. Bu da şarj makinesi. Ee, ben burayı toplayayım. Tamam, topladım. Son bir tane kaldı. Tamamdır. Hmm, içine ne var bakalım. De içindeki alınmıyor ki. Burada şiir yazmıştım. Böyle.
Hmm. Burada ne bileyim bir şey var. Zar var. Cüzdan var. Peçete var. Zincir var. Burada kartlar, yani e, telefon kartları gibi bir şey. Fotoğrafım var. Kuzenimin fotoğrafı. Babamın. Babamın. E, bu ne ya? Bu burada değildi. Neyse. İki tane misketim var. Şu var. Böyle. Ve bu var. Hemen düzenleyip geleyim. Tamamdır. Bunu da koyayım. Bu kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.